Başla artık.
Başlattım.
Ya oğlum öyle yakın zaman Allah.
Aksiz.
Adama sövme dedik. Adam iki dakika geçti.
Aa Ekrem senin gözlüğü mü var?
Ha.
Babaanne bulduk la burada.
Babaanne.
Olabilir la.
Gözlüğü burnuna şöyle babaanne.
Gerçekten babaanne.
La sövmeyin oğlum, sövmeyin ya.
Ya Furkan sana ne oldu lan?
Ne?
Tarama tüfek gibi sövmeyin diye bağırıyor.
E, imana geldim.
Bana.
İmana geldim işte.
Monopoly.
Neden önceden imana gelmedin ya?
İmana geldim. Ee, çünkü önceden imana gelmedim. Allah doğru vakti.
Geç kaldın reis.
Oğlum niye bizim özel hayatımızı yüklüyor çekiyor her şeyimizi?
Geç kaldın artık.
Allah doğru vakti.
Hadi herkese yakın çekim.
Evet. Aa, ekmek.
Allah doğru vakti şimdi gösterdi.
Hayır. Bak ben asla küfür etmem.
Allah doğru vakti.
Babaannem, babaannem diyor tamam mı geçen?
Abi.
Gözünde gözlük, elinde böyle örgü örüyor. Ya oğlum bizim de zamanımız geldi öleceğiz. Ay toplamadan askerliğe bağlıyor.
Efendim babaanne?
Ya oğlum biz de öleceğiz yakında hastalanımız var.
Hakikaten lan. Ama benimki benimkiler öyle yapmıyor la.
Ya toplamamış senin çocuğun olmaz.
Benimkiler öyle yapmıyor.
Çizgiye başlan o.
Benim anneannem de babaannem de öyle yapmıyor lan. Ne yapacağız?
Hadi e, şu an yine.
Reklam yapayım mı beyler? Durun.
Beyler arkadaş orangutan galiba.
Ne yapıyorsun ya?
Orangutan mısın lan ben onu? Çizgiye başlar. Ya başlarım çizgine ya.
He ya başlarım çizgine ya.
O velet. Oğlum bu ne minnacık yapmışlar.
Kardeşler.
Kardeşler nargile ve tütün.
Kardeşler.
Az birlikte. Burada çizgi yok.
Ç- çizgiye basanı yılan ısırır beyler. <laughs> Ama ısırır ha.
Saat sekiz buçuk oldu. Senin oğlum artık.
<laughs> Oğlum ya. Ne yapıyor la bu? <laughs> Aa basın. Basın.
Pardon kardeşim görmedim. Ne diyorsun ya?
Ne var?
Şeytan diyor ki diyor. Ne diyorsun lan?
Ne şeytanı diyor ki la adam katmer katmer diyor la.
Ha çizgiye bastım.
Heh.
Şuraya çek. Dinle.
Hele Osmanlı dur. Ama Osman I yazıyor.
Osmanlı yazıyor. Osmanlı.
Ama Osman I yazıyor.
Osmanlı.
Bu arada gidene gidene kadar bir trilyon vakit kaybı.
Oğlum ne yapıyorsun siz ya? Berat'ın Berat'ın arkasına bak anlarsın ne oldu. Ben beyaz. Kanka harbi ya bak kaçta dokuzda mı sekiz buçukta mı ne kapanıyor?
Çizgiye basan.
Oğlum dayım eskiden burada.
Çizgiye basan.
Beni <laughs> bu nasıl bir ye la, adam tersten ye yapıyor la.
Oğlum yürüyün lan.
Hadi gidelim. Osmanlı.
Hadi oğlum. Cidden gidene kadar.
Junior'un istediği yeri çekiyorum, Osmanlı.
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 Mavi.
Aşk kadar.
Osman kim beyler?
Burada bunlar ne yapıyor? Arkada arabada kaldı. Araba araba da bari araba yeni model olsa bari iki bin sekiz Focus bile ne istiyor?
Arabanın sahibi gelecek şimdi.
Zaten Osmanlı'da
Öyle ya burada ayağını gördüm. Ya harbi ya. Ayakkabının numarasını hesapladım. Ya bir insan niye bizim kimseye gidiş yolumuzu?
Bre şeyler keyfimden mi öyle yapıyorum? Adamların teki bir bu beni izinsiz çekti diye dava açsa.
Geçen üç izlenme olduğu için gördüm.
sıfır sıfır yedi James Bond. Şaka bir yana Muhammed Ali, Muhammed Ali, Muhammed Ali.
Kardeşim bana sıfır sıfır yedi derler.
Ee, <laughs> sıfır şey, sıfır başarı, sıfır ama o var elhamdülillah. Birader başarı var.
Çok ne güzelmiş.
Pardon kardeşim, sarı çorap giydim. Ne, New York'tan e, Roma'ya gidiyoruz. O kadar uzun yolumuz.
Roma nerede, New York nerede birader?
Ya.
Berat ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
<laughs> Berat ne yapıyor? Ne yapayım?
Bana kendini çektim ben.
Junior ne yapıyorsun?
E, İbrahimovic'in yüzüne benziyor.
Ne yapıyorsun Emir?
Lukaku'nun üzerinde.
Sönme Emir.
O yüzden küfür etme diyor yani.
Oğlum sansür yasası Nisan'a kadar geliyor.
Kalk ya.
Kim Cuma'ya gelmedi? Furkan'ın annesi.
Birader dün cumartesiydi.
Cumartesinden önceki gün Cuma.
Bir de kanka cuma hani cemaatle ya, biz de okuldayız gidemiyoruz.
Gideceksin. Bahane yok. Okuldan kaçtım ben.
Du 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 du. Ne bahanesi lan?
Allahu Ekber dedim.
Zaten okul, okulda bari cemaat oluştururuz, o sıkıntı değil de. Okulda da şey yok ki, mescit yok ki.
Birader sen ise ben mescit yaparım sınıfı. Oğlum adam gibi niye yürüyemiyoruz biz?
Ya oğlum gözüme batıp duruyorlar ne yapayım?
Çünkü Furkan böyle yürüyor. Yürüsene.
<laughs> Hızlı yürümemi mi istiyorsunuz oğlum?
Kanka bak ben
Zaten geldik lan.
Şey vakit kaybı, vakit vakit. Oğlum yürü. Oğlum şuradan gitmeye yasak ya. Abi bir dakika buradan gitmek.
Hayır oğlum oradan inemezsin. İnersin de yani. Şey biraz daha yerden insek daha karlıyız.
Berat. Ödeştik. Daha mı karlıyız?
Ne karlısı lan?
Karlıyız. Sen dedin ya az önce biraz daha.
Bu arada beyler yavaş yürüyoruz dediniz ama bu sokağa girdiğimizden beri beş dakikada gelmişiz.
Bir dakika bana bir tane şey
<laughs>
Daha karlıyız.
lazım.
Berat şöyle yürüyor.
Evet kardeşim olamaz.
Hakikaten öyle yürüyorlar.
Spor yapıyorum ne var ya?
<laughs> bu, bu dükkan da buraya açtılar, hiçbir şey yapamadılar.
Problem yok lan.
Kesiyor yanları geri.
Helal.
Değil mi?
Sat gitsin ama.
Satmıyorlar da.
Alak mı lan?
Al mı? Ne yapacağız oğlum biz burada?
Bakkal açalım.
İş görmez ki burada bakkal. Bak şu A yüz bir ne kadar iş görüyor? Hiç sıfır.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Keseceğim mi buraları?
Ne bileyim boş boş yürüyoruz.
Sansür atar, sansür atacağım mı yani?
Kardeşim Gümüşhane ne kadar kaldı lan?
An
Ya buradan itibaren koşak mı?
ne koşması oğlum, yakınız.
Beyler şurada park var orada.
O ne la? O ne oğlum?
Alak mı lan?
Ne yapacağız?
Alanla benziyor.
Ne la ne?
Sağlam bir parkın önünde babam var düzgün duran. Oğlum bura harbi düzgün alanına benziyor lan.
Ekrem şuraya gir lan.
Mal babam var diye düzgün duruyorsam benim dışarıdaki insana da saygım var. Büyüğüm oğlum. E siz niye de o zaman dışarıdakine saygılı durmuyorsunuz?
Kanka sanki her zaman var ya biz.
Küfür ediyorsunuz. O.
Ben etmiyorum kardeşim.
Ya ben mi yapmışlar? Buraya gitti.
Geçen Vegor penaltıyı kaçırdı ya. Beyler Gims'e giriyoruz. Maalesef kaydı bitiriyorum. Ben hep arabalara öncülük veriyorum.
Beyler lay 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 lay. Lale Meydanı.
Lale Meydanı.
Kanka Lale Meydanı'na gidip Cumhurbaşkanımızı görüyoruz.
Lale.
Oğlum ama salı günü saat birde. Kaybederse onu aşağı mı atacağız?
Hadi beyler bakalım kim kaybederse aşağı.
Oğlum bir git.
Aynen bak.
Burada nerede lan?
Kafanda kura çektin sen şey.
Burada ne yazıyor lan hakikaten? O atam Kürşat. <laughs> Hadi gidelim.
Bunlar koşuyor.
bir lira atacak şimdi Berat. Evet Berat. Ulan Berat.
Takip ediyorduk.
Ne?
Ben de Ali Zade'nin eşofmanı var. Furkan sen de mi çekiyorsun la video?
Dedim abi, abi benim mevsim abi hello.
Sen de mi çekiyorsun?
<laughs>
Kardeşim sabahları sen çek. Her gün ben çekeyim.
Her gün sen mi çıkıyor mu?
Çekiyorum onu.
Mevsim.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Çek kardeşim suyu içeceğim.
Eyvallah kardeşim. Ben buna dedim içindeki sorular bayağı basit.
Hediye aldım.
Alma dedim.
Oğlum sen de kaynak yok kaynak.
Alma dedim adama.
yüz elli soruyu ben nereden bulayım? O yüzden aldım.
Hocadan sen de
Ha sen onu çözmek için aldın.
İşte. Mal mıyım oğlum ben kolay soru alıyorum.
<laughs> altı lira değil mi? Böyle çözecek güzel soruyu sonra bir köşeye.
Oğlum altı lira.
altı liralık test kitabından çıkan soru. <laughs> Ayşe'nin babaannesi.
Kanka hayır sorular. Sorular mega basitti. Bak içinde bir tane soruya baktım. Adeninle timini eşleştiriyorsun. Sitozinle guanini eşleştiriyorsun. Adam onun cevabını soruyor. <laughs> Döndü sperm onun adı.
Ne diyorsun lan siker mi oğlum?
Oğlum.
Mal bu adam fende geçen sene bir eksik oldu.
Oğlum burada her yerde PlayStation var lan.
Oğlum sen de benim geçen sene var ya sekiz tane altın vardı.
Junior kaç lira diye soracağız.
Sorma kanka ne yapacaksın? Devam et.
İyiymiş la bura.
Sorayım mı?
Sorma devam et sorma. Sorma devam et gel. Sorma. Sormayın oğlum gireceğiz mi sanki boş verin.
Ben girerim oğlum.
Uygunsa girelim. Niye girmiyor?
Yok oğlum. Oğlum ben eve gitmeyi düşünüyorum. Aa annem döner yakınlaştıramıyorum. Durun kaydı tekrar başlayacağım. Annem döner. Annem döner. Annem döner.
Liderlik kaç?
Yürüyerek gideceğim oğlum.
Adamlar Fener var ya bir maç bir maç geride olmasına rağmen liderler ya lan.
Hela.
Ama Beşiktaş'ın şu an aynı maçtalar. Of şunların yanında bir foto çekilsem.
Ya bir git oğlum sen de.
Çok iyi lan.
Çekmedim orayı bu arada.
O bebeğe. <laughs>
Burada da şelale akıyor lan.
Yüzük mü lan?
<laughs> Bu arada bizim orada var bir tane. Adamlar geçmiş yıllarda orada yüzüyorlardı. Aha laptop hastanesi. Tamam buraları biliyorum ben birader.
Laptop hastanesine.
Okey buraları biliyorum.
Diğer laptop hastanesi diyor lan.
Buraları biliyorsun sıkıntı değil.
Şimdi eve gidip var ya şu koyunu yiyemem bunu. Şimdi bak.
Evet girişe ta şurada lan.
Eve gideceğim hacı.
Ona hiç üzülmezden
Şurada internet kafe var.
Nerede var?
Şurada gitmiyorlar ya.
Gitmeyek oğlum.
Banyoda.
Oğlum ben daha fen ödevini yap. Emir sen yaptın mı?
Kanka ben ödevin ölçüsünü...
Yok. Ben yaptım.
Acı ben de yapmadım.
Eğer hocam.
Ben yaptım acı.
Lan bu tight might var lan.
Ben ben yaptım acı. Hakikaten lan bura nere?
Merdiven altı akvaryum.
<laughs> Hakikaten lan güzel ama güzel bir yere benziyor. Çekiyorum kanka.
Beyler bekliyor musun mavi?
<laughs> Backrooms'un mavi yer ama baya güzel ha. Kardeşim Ankara'da deniz yok diyorlardı. Ankara'da deniz yok diyorlardı. Bura neresi?
Abini.
<laughs> Tamam. Dur la bir de foto alayım. Bak bakayım. Tamam gel.
Her şey Sincan için kardeşim.
Çektim kardeşim.
Kardeşim her şey Sincan için.
Her şey Sincan için. Her şey Sincan için. Gel kardeşim.
Sincan için Allah aşkına Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> Çektim gel.
Dur bir de ben çekeyim. Adamlar deniz yok diyorlardı. Karetle karetle getirmişler.
Ankara'da deniz yoktu. Ne oluyor birader, bu ne?
Seni seviyorum.
<laughs> Bu ne yapıyor? Ankara'da penguen ne alaka lan? Ankara'da penguen. Beyler fok. Fok. Heh.
Ankara'ya teşekkürler. Tek eksiğimiz buydu.
Oğlum ilk defa köprü altı görmüş gibi davranmayın. Yürüyün gidelim.
Ses çok yankı yapıyor. İnternet.
Kayıp balık Nemo.
Kayıp balık Memo.
Burada otuz bir diye bağırsam ne ses çıkar lan?
Evet. Maalesef deniz bitti. Geri karaya çıkıyoruz. Maalesef deniz bitti.
Agalar sudan çıkmış balığa bak.
Sudan çıkmış balığa döndük.
Tanımıyoruz. Tanımıyoruz bu kim?
O L C'ye geldik lan.
Bir daha merkeze gelirsem
Kanka güzel yer. Ama ne bileyim yani değişik biraz.
kalabalık oğlum ölüm.
Hani oğlum Gülse şu tarafta.
Aynen. Şimdi buradan sağ yapıyoruz.
Dolmuşta gideceksek şuna bin.
Yo yürüyeceğim.
Oğlum ben de yürüyeceğim.
Ben de yürüyeceğim, spor yapıyorum.
Ben de yürüyeceğim.
Yürü.
Oğlum biz de yürüyeceğim.
Her şey, her şey spor için. Her şey spor için, her şey Sincan için değil mi? Değil mi Junior? Her şey spor için.
Evet.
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 Evet. Bismillah bu kim la?
Meclisimizi ya.
Seviyoruz. Her yerde. <laughs> Kanka bak şurada şurada da Devlet Bahçeli var.
Kanka çek beni orada, çek beni orada.
Çekiyorum kanka. Geçin altına. Verin ayu, verin ayu.
Şunu koyup Emir
Ver ayu, ver ayu.
Önce Recep Tayyip Erdoğan.
Ver ayu.
Sonra başkan diyorum.
Ver ayu.
Çek abi.
I'm from
Sen de verin.
Ne dedi lan adam?
Abi beni de çek diyor abi.
Çekeydin.
Çek abini.
Benim Emir'i çek.
A'yı verdim, tamam reis devam.
Çektin değil mi?
Bunlar ne abi beyler Ankara tren.
Trene binek.
Gel çuf çufa bineceğim.
Harbiden bile, binebiliyor musun acaba?
Hayır kanka binemiyorsun tabii ki.
Ya beni tanımıyoruz biz gidin buradan.
Çuf çuf çufa bineceğim.
Ne Recep Tayyip Erdoğan kitabı satıyorum alanı.
Erdoğan olmasa sen bunu nasıl çekerdin biliyorsun değil mi?
Tabii oğlum. Reisimizi çok seviyor.
Abo pitbull'a geldi.
Lan Furkan iki. A P K Furkan.
Ulan. Hani la harbi la. Çok hafif çok hafif.
Recep Tayyip Erdoğan kitabı satıyorum alıyor musun reis?
Tabii.
beş lira mı? Adam dedi ki Recepçi misin dedi.
Abi.
Yok Kemalistim.
Abi ben Türkçüyüm.
Abi ben Kemalistim Fatih. Fatih.
Görkem yeri çekiyor bu sefer. Ben bu sefer gökü çekiyorum. Çok iyi.
Görkem niye yeri çekiyorsun? Erre.
<laughs>
Harbi sana, harbi sana bir ayaktan al.
Ulan Junior ne yapıyorsun oğlum?
Bak oğlum üç ayakla yürüse ayak ayak
Yusuf'a var ya çarptım şeyi telefonda konuşurken. Bak anne de. Öyle, aynen. Ne?
Fa- Şurada Fatma Bacı Stadyumu yazıyordu.
Öylesin ama. Berat senin deneme bende kaldı.
Fatma bacı.
Deneme miymiş?
Deneme miymiş lan?
Deneme miymiş lan?
Deneme miymiş lan?
Ben yürüyeceğim.
Deneme miymiş? Deneme miymiş lan?
Bir de deneme miymiş?
Deneme miymiş lan?
Deneme miymiş lan?
Ben deneme alırsan olur.
Beyler Lale Meydanı'na gidelim hadi.
Gelin gidelim.
Helal Recep Tayyip Erdoğan.
Şeyi küçümsedi.
Beyler ben Sin Sincan yazan yerde poz vereceğim. Dur bir.
Gelin lan Lale Meydanı'na.
Nerede?
Beyler kaydı kapatıyorum, oraya gidelim geri açarım.
Aa Berat Berat.
Tayyip dedemin yanından çıktık. Bu kadar poz verdik. Cidden gerçek oldu. <laughs> Ya tam ya görmeye gelemeyeceğiz ama yani onun ee, st standının oraya gittik. Görmeye gelemeyiz ama. Köpek ne yapıyor lan burada?
Bir de atlıyor şey.
<laughs> Abi saygılar.
Oldu öyle kitabında.
Abi saygılar abi.
Neyse ne yazmışlar? Zeynep yazmış. Biz test kitabından mı çizeceğiz yoksa Deniz'in verdiği kitabını mı yapalım? Mat altmış yedi yap yazmış.
Daha bir şey değil mi yapacakmışım? Annen. Annen.
Şu an Türkçe'de sinerji var.
Tabii oğlum onu da yapacağız daha.
Tamam, thank you.
La gelsenize. Şu köpek köpekte takılı kaldılar.
Zeynep'in var ya. Zeynep'in var ya.
Ne? Yok kanka buradan çıkmana gerek yok. Dik gitsen de gidebiliyorsun.
Zeynep'in bildiği tek İngilizce kelime thank you amına.
Kanka direkt gitsen de gidebiliyorsun.
Aa, böbrek kalmadı acaba kessem de kurtulsam.
Acaba o şok mu? Ne?
Oğlum ne yapıyoruz lan şimdi biz?
Ne bileyim ama.
Müzikten ödev var mı? Oğlum orada da yazı vardı. Ben yazmadım.
Ne yazdı lan?
Şey vardı ya, İzmir'in kava.
He la ben de yapmadım. Eksiği yedim kafama.
Dedi ki şimdi şimdi yapanlara kabul ederim
Ben aç değilim anne.
A artacak mı?
dedi.
Yedik biz anne orada vallahi yedik.
E ben akşam yemeği yemem var ya.
Ben de yemem ki.
Tamam yiyin.
Bayağı yedik yani.
Ben yerim. Yok. Ha. Tamam ısmarlay ısmarlamayabilirim. dört sekiz on iki.
Beyler ben e, ısmarlamanıza da gerek yok. Direkt eve geçelim gibi.
Benim param var. Kaç lira var?
on beş var da.
Bugün mük gündü be. on dokuz Ekim.
Hayır oğlum en güzel gün o PlayStation'a gitmeye çalıştığımız gün.
on dokuz Ekim ilk gün. on dokuz Ekim birinci. Yok kanka ben gelmem.
Oğlum bugün o kadar iyi değil de o, o gün aşırı iyiydi.
on dokuz Ekim bir.
Görkem sen Yusuf Osman.
on dokuz Ekim bir. yirmi üç Ekim iki.
Ekrem sende ne kadar var? Oğlum iki saat gidiyor.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Ne kadar var?
Yukarı mı çıkıyor?
Evet.
Ayak merdivesine çıkıyor.
Yarim senden. Pardon kanka. Uzun yok.
Hoca quizden on sekizden aşağı alanlara ceza alacak. on dört değil.
on altıdan sonradan on altıdan.
Mal Fatih.
Man sonra on altı yaptı.
Mal Fatih.
on altı yaptı adam on dört diyor. İki soruyla yir- e, kurtaramadık.
Gerizekalı ya.
İki sorula.
Zaten
Oğlum ben bir soruyla kurtaramadım.
Ben iki soru tabii.
tamam oğlum. Quiz'e girmediysen ödev yoktu.
Dördümüz iki saat girebiliyoruz. Görkem.
Oğlum Zeynep zaten alsa on sekizin üstüne almadı.
Furkan ise dördümüz iki saat girebiliyoruz hocam.
Oğlum Zeynep şanslı lan.
Furkan sen geleceksin değil mi? Geleceksin mi?
Bilmiyorum. Kim kim giriyorsunuz ki siz şu an?
Aras Kargo'nun önünde bir fotoğrafımı çeksin.
Oğlum ben giremiyorum kanka.
Kanka sağ yap.
on iki yirmi
Ya da dümdüz devam et ya. Boş versen.
on iki yirmi dört otuz altı kırk sekiz.
Ben ben girmem beyler.
Ekrem'de de on iki lira var.
Evde daha sinerji var. O matematik var.
Türkçe'de bende sinerji yok. Ödev yapmama gerek var ama.
Bilmiyorum.
Başka test kitabına bakayım biraz.
Dakikası yokmuş meğer.
Yusuf'a dakika alacağım.
kırk beş son.
Gonca gıda çıkıyor.
Görkem deme bak.
Bu caddeyi full takip ediyorum kanka.
Ciddi ciddi Dubai'ye tuttu bana.
Ondan sonra...
Duba, oğlum bu Duba değil.
Va değil o.
La yapma şunu!
Oğlum niye araba? Aha.
Buradan geçti.
Koşun peşinden gidin.
Yok la devam et.
Ah yoruldum.
Çok. Oğlum bu nasıl gel lan?
Aa ben burayı biliyorum.
Ah yoruldum.
Lan kaç gidiyoruz? Kanka düz devam edin gel. Ters gidiyorsunuz. Araba geliyor. Öleceğim. Koşma lan koşma. Yine, yine yere yapacak. Kanka belediyeyi arkamızda bırakmışız. Tamam düz devam. Barbaros'tan yemin ediyorum. Kanka burası zaten Barbaros Caddesi'ne geçiyor. O sırtıma suyu kim attıysa ben onu. Tamam. Çağır. Allah Allah. Bilmiyorum kanka. Buraya gerizekalı. Resim göster. Onu bak. Allah Allah. Vermiyorum lan.
Ver lan.
Ha, geçmiş olsun. Heh.
Ay Ali.
Çek kardeşim. Arkaya şu müziği ekliyoruz.
Ha ver reis ver ver. Kapısını da geri. Hey, paramı ver lan. Oğlum ekmek alacağım ben onunla.
Ekmek kaç lira?
dört lira kanka.
Bir tane mi alacağım?
Yok iki.
on dört liraya nasıl üç ekmek alacağım?
Ekmeğin tanesi dört lira.
Kaç tane ekmek alacağım?
A ben o abi değilim birader, bana ne.
<laughs> O abi de tekne alsaydık var ya.
A yüz bir nerede?
Aha burada abi.
Bir berberim erkek kuaförü.
Aga tekne gelmiş mi? Bakacağım ona.
Kanka.
Abi burada.
Bir de o abi kar bir de o abi karşımıza çıkıyormuş.
Berberim. Ber.
Bu sefer tekne alırdım o.
Bak bak. Sen burada. Sen zaten vurun ben. Bir tane çekeceğim ama. Tamam. Ben tersten geliyorum. Siktir ya.
Değil mi böyle yedi günden başlayacak yani senin. Oğlum o sorular aşırı basit lan. İki, iki soru çözdüm.
Şimdi aga.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
yetmiş beşi elli yetimden
Kanka sekseni sekseni şeyden başka bir kaynak. İnternetten çıkarttım. yetmiş ikisi yetmiş üçü
Bunun birinci sorusu. D N A'nın baş harfi nedir? A, D, B, C, D, A.
Yusuf Yusuf konuş güzel.
Ekrem'e donat paketiyle ya.
Para geldi. Ben de çökeyim abi.
Abi buraya kırabilir miyim? Abi, abi buraya kırabilir miyim?
Allah.
Ay.
Devam et devam et hadi. Hadi gidelim. Ne güzel lan, tam aynı fark ha. İşte değil mi, tam aynı fark.
Yusuf orada ne yapıyor lan? Yusuf.
Cin ne yapıyor lan? Lan maymun.
Kardeşim burada.
Ne oğlum? <laughs>
Oğlum ya düşeceğim şimdi.
Tek isterim.
<laughs> Ben düşeceğim.
Ya yapma ya.
Beyler araba.
Kimindi lan o?
Siz...
Şimdi geçmiş. Sen kim? Ne yapıyormuş?
Yok. Ben de Pınarbaşı'na gideceğim oğlum. Dört ekmek alacağım.
Dört tane hepsi.
Pardon iki. <laughs>
Dört ekmek on altı lira.
İki lira sıcacık getireceğim böyle.
Gidene kadar soğuyor.
Yok la gidene kadar soğumuyor bu arada.
Oğlum eskiden bak onun yanı ben çok yakınında oturuyordum.
Dört ekmek ne kadar? Evet sen yine gidiyor musun?
Kanka dört ekmek on altı.
Sen?
Ne?
Yusuf sen?
Benimle Pınarbaşı'na kim gelir oğlum? Ha.
Bak ben onun yakınlarında oturuyordum. Hatta belki birisi.
Ne bileyim.
Onun bir aşağısında Uğurcan dedi. Uğurcan dedi.
He aynen.
Onun yakınlarında oturuyor.
Şimdi ha ha.
Hayır en çok var ya.
Kanka ressamda işte ressamda işte.
İşte ben onu.
Kanka kaç dakika biliyor musun? on beş on beş.
Beni Kayyu'yla fotoğrafımı çekmen, acil çekmen lazım.
Çekeyim kardeşim. Çekil lan.
Çekeceğim.
Çekil la. İlk Berat çekecek dur.
Dur. Kayyu'suz olmaz acı ya. Bir de Barbie var şurada tam.
Tamam dur be.
Aa küçük prenses mami.
Çekilin lan Barbie.
Bak. Bana bak.
Kartal
Ya çekil la bir.
Kardeşim beni de çek biraz sonra.
Bana bak.
Kardeşim Kayu ile poz.
Kardeşim çek beni. Çek beni, çekil Berat.
Çek kardeşim. Bir dakika.
Tamam.
Çekil Berat.
Of Kayu reis.
Tamam bir de beni biri çeksin.
Tamam ver ben çekeyim.
Gel Furkan ben çekeyim.
Al hacı.
Falan.
Bak üstteki üstteki.
Çek ben ne varım ya?
Üstteki çek Ekrem'i.
Ekrem Ekrem.
Oğlum üstteki şu mu?
Aynen o. Bas onu.
Çektim.
Ekrem fotoğraf çekimi.
Adam transfer oluyor.
Kayu ile. Tamam hadi sıra bende. Kayu Spor.
Barbie de gözüksün de.
Hadi gel gel. Oturduğu anda kilitlendi böyle.
Kanka üstteki maymun da gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Gel
Beni de birisi çeksin lan.
Aa geç.
la.
Hayır, ben transfer alıyorum. YouTube'da bir selfie çekilmiş var ya.
K U Spor.
Tamam gel.
Fotoğraf hepsini videoda paylaş, tamam mı?
Tamam yer- yerleştiririm.
Kaç dakika sonra gidiyoruz kardeşim?
Kanka on on beş. Şu an şu an arttı, on altı oldu.
Oha! İstanbul'daki karılar güzel diyorlar ya, doğru mu? Abi.
Ee, içeri sızmadan anlayamayız. O yüzden Junior'u içeri sızdırmalı.
İki kere sızdım.
Hatta Kürşat'ı buraya göndermeliyiz. Ne Ee, Bim'in işte bak.
Kız kalmaz o zaman. T B M'nin güzel.
Bim'in işte bizim parkın oradaki Bim.
Büyüyünce hangi arabayı almak istiyorsun lan?
Mercedes C L A G altmış üç. C L A G altmış üç A M G.
Hı. Mercedes mi? <laughs> Ne ne Mer Mercedes değil B M W. Ama da çok pahalı amına koyayım. Öyle bir iş bulmam lazım.
B M W beş.
Tofaş. <laughs> Kartal.
<laughs>
Oğlum çocuğumun ismini birine Kartal, birini e, Şahin, birini de e, ne yapsam? Kartal, Şahin, nereden Doğan yapsam Tofaş bana e, araba verir mi lan?
Yok hacı. Aklımda rüzgarla bulut var.
Rüzgar ve bulut mu?
Ha. <laughs> İki türlü de gökte olacak çocuk. <laughs>
Toprak yapan mı? <laughs> Toprak yapınca
Yok toprak yapmam oğlum. Ne diyorsun?
Allah. Oğlum ne biliyorsun erkek olacağını? X kromozomu, Y kromozomu mu göndereceğim?
Göndereceğim.
Sen mi seçeceksin?
Doğru. O ne lan?
Erkek mi istersen ama olsa kız mı?
Kız olursa da anası olsun bana ne? Ama erkek olursa bana sadece hacı. Hatta kız olursa da bana salsın.
Sağ tamam.
Sal Sal.
Genellikle isimleri zaten babalar koyuyor. Sen mesela baban koymuş.
Kanka benim ismimi e, kusura bakma adım Gökhan olacakmış benim aslında. Annemle babam da Gökhan diye kararlaştırmışlar. Ama ben de babamın son gece annemin rüyasında bir tane aksakal dede girmiş.
Sağa dönün.
Öyle baba. Aksakal dede girmiş. Anneme demiş ki rüyasında anneme. Eğer dedi, o demiş oğlunun adını Furkan koymazsan onu senden alırız demiş.
Ne?
Valla.
Benim annem de rüya görmüş koymuş. Aynısını görmüş.
İşte aynen işte.
Anneme demişler ki onun adını Furkan koymazsan onu doğurtmayız demişler.
İşte bana benim anneme demişler direkt onu senden alırız demişler. Aslında adım Gökhan olacakmış.
Benim de Eymen olacakmış lan adı.
Ya amına koyayım çattı benim sırtımı.
<laughs> Berat.
<laughs> İki saattir.
Berat.
Evet.
İki saattir ıslak ıslak.
Be benim adım Eymen olacakmış.
Bir tane daha var.
Rüyasından rüyasında annem görmüş. Koymuşlar.
Bana.
Beni de babam ne koyacaktı lan? Burak mı ne koyacakmış da.
Kanka.
Anneannem Berat istemiş öyle olmuş. Bence beni çek, tamam mı?
Vurmuyormuş. Tamam.
Bizi eşleştirek. Oğlum yolda
Ba
fantezimiz.
Tabii. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ateş böceğim gel buraya.
<laughs> İlk aşkım insanım. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Böceğimi kovalayacağım.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğini tuttu.
Abi onu tutuyor bütün amına. Tamam üstüne içimize çıkmamış. İyi.
Beyler akşam oluyor ben
Kayıt uzun ünlüymüş lan.
Çankırı Kaya Tuzu diyorlar. Yüzde yüz taş değirmende. Bakın reklam yapıyorum arkadaşlar.
Hadi gel reklam parasını al.
<laughs> Çankırı Kaya Tuzu yüzde yüz taş değirmeninde çekilmiş.
Arkadaşlar çok önemli.
Çankırı Kaya Tuzu.
Hele bir Çankırılı alak tuz.
Döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Ya ne diyorsun abla, ne çıkışı?
Koş Erdoğan al Erdoğan.
Kırmızı yandı la adamlar.
Onların Erdoğan. Erdoğan Erdoğan.
Biz niye koşuyoruz oğlum?
Bilmiyorum ki sen
Bize yeşil yanıyor, biz koşuyoruz. Fantezi lan.
Oğlum gerçekten yeşil yanıyor.
Fantezi la. <laughs>
Fantezi karı.
Döner kavşaktan çıkın.
Ya abla ne diyorsun?
Gariban. Spike'ı kuruyorum. Spike neyle kuruluyordu lan?
Peki şurada yuvarlansam ağaçlar öyle çarpar olur.
Heh. Harbi la.
Kaşa şimdi mi gitsem ya?
Beyler benim ev bu tarafta ama.
Gidecek misin sen şey?
Neye?
Pınarbaşı'na.
G- gidi- sen geleceksen gideyim.
Güler salona gidip beleş bir şeyler yekelim. Şaka yapıyorum.
Ge- geleceksen gideyim bu arada. Hakikaten biri gelecekse giderim.
Ben eve geldim artık.
Ben de eve geldim.
Daha bir de fen ödevini yapacağım.
Ben, ben onu yaptım da.
Sen yarın şey değişti mi lan?
Türkçe basit. Yok kanka daha geçmedi ya.
Ama bak geceler üçünde değiştiriyorlar.
He la sabah da yedide atıyorlar.
Yarın fen olmazsa ben buradayım. Bak yarın beden olacak diye annem okul kıyafetlerini yıkattım.
Oğlum Pınarbaşı'na giderim. Saat kaç? beş kırk. yirmi dakikada gitsem. Hatta on dakikada gitsem, on dakikada gitsem altı. Güzel.
on dakikada gidip on dakikada nasıl gidiyor?
Abi sesi birazcık.
Uçarım hacı ben.
Oğlum o nasıl az lan?
Bir daha reklam arkadaşlar. Nereden çıktı bu çay?
Lipton çay.
Nereden çıktı bu çay? <laughs>
Erdoğan çayı.
Tabii.
Erdoğan çayı, lezzet çayı, Lipton çay.
Nereden çıktı bu çay? Hadi gel.
Evet kardeşim. Erdoğansız bir çay olmaz. Şimdi Köypaşa bir e, reklam yapıyoruz.
Yok Köypaş.
Şimdi.
Köypaş arkadaşlar e, ben gayet severim. Evet yeter artık reklam.
Sola dönün.
Sola mı döneyim abla, ne diyor?
Hadi dön. Dön sola dön diyor oğlum. Sola dönse
<laughs> Kanka buradan nasıl gideyim biliyor musun?
falan. Böyle mi gideceksin? Dümdüz.
Sizde geleyim. Zaten ya kavşaktan dönerim. Emin abiye giderim. Ya da dönmem, Pınarbaşı'na giderim.
O değil de saat kaç lan?
beşi kırk geçiyor işte dediğim gibi.
Sabah dört ekmek aldım ben. Tamam da yıkamadım. Sıcak ekmek yesek iyi olur.
Ge- geleceğim mi gelmeyeceğim mi? İstiyorsan ara sor.
Sorayım. Ah, dur ben de telefonum. Ben de iPhone on üç Pro Max.
Of, iPhone on üç Pro Max ama on dört ki.
Kardeşim on dört on dört pardon.
on dört on dört. Efendim?
Harbiden kaçtı kaçtı.
Ne oldu?
Kesinlikle iPhone.
Yok oğlum hala.
Ama neden?
İşte.
Ha bunlar orada lan.
Ha. Biz
Çocuğumun ismi Doğan. Çabuk Tofaş'tan bir araba bekliyorum.
çocuğumun ismi Mercedes, çabuk Mercedes'ten bir araba bekliyorum.
Çocuğumun ismi Ferrari. <laughs> Ferrari'den araba.
<laughs> Ne bileyim.
Sola dönün.
Ya abla ne sola abla, gel dö so döneyim sola. Allah Allah.
Evet.
O geliyor mu kanka? E, Junior'la mı geliyor?
Ha. Evde otursun dinlensin.
Nasıl reis?
Zaten yoruldum.
Tam yirmi dakika kayıt oldu ya.
Üç tane ekmek alacak.
Bir de ekmeğe, ekmeğe giderken alırım işte, tamam.
Şimdi onu yesek.
Şimdi hepsinden ayrıldım. Başıma gidiyorum. Ekmek aldım. Evet hala. Bunlar ekmeğe gittik. Yaşar Kemal'in gidiyorum birazdan. Ondan sonra sol yapacağım. Evet. Bunu alacağım. Tekrar sağ yapıp. Tekrar sol yapıp. Evimize gideceğim. Bu yana. Ne bak ne diyorum birader ya. Gelen giden yok. Tek yemek yedim. Güzel olur bu arada. Evet böyle de vedalaştık. Tek başımıza artık evimize gidiyoruz. Yani bir yıl boyunca. Ondan sonra. Şimdi Yaşar Kemal'e bindim. Karşıdan karşıya geçeceğim. İş çıkışı olduğu için trafik yoğun. Ee, ya yine mi köpek abi yeter ya. Allah Allah. Tamam güzel burası boş ama karşı taraf. Ay ya burada dolu abi. Şuradan geçeyim. Gelsem. Ben sana yol verdim. Ben çalışmam ama burası zaten basamıyorum. Ne? Artık kesin zor oldu çok. Koşuyoruz. Millet diyecek ama bu deli mi? Millet diyecek bu deli mi diyecek. Ben de diyeceğim ne delisi hocam. Ekmeğimizi alıp evimize gidiyoruz. Bak Emin abi de açmamış gördün mü? Bak bak ilk defa gitmişim. Diyecektim ki Emin abi açıklasın ya. Açılsın ya falan diyeyim. Açılsın. Aynen. Evimize gidiyorum. Şimdi bak eee son yolda. Gidiyoruz. Emin abi çıktı orada. Hadi eyvallah. Sağ ol. Yani artık yani sokağın şuradan karşıya geçtim. Oğlum ne yapıyorsun? Artık sokağa geldim. Şuradan devam edeceğim.